İstanbul Finans Merkezi'nin bankalar etabı pazartesi günü açılacak. Tek seferde inşa edilmiş en büyük ve gelişmiş yapılardan olan merkez, üst düzey donatıları ve bünyesinde yer alacak dev finans kuruluşlarıyla adını dünyanın önde gelen finans merkezleri arasına yazdıracak. Açılışını 17 Nisan'da Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın yapacağı projede bankalar etabının açılmasıyla birlikte yurt içi ve yurt dışından önemli kuruluşların İstanbul Finans Merkezi'nde yer alması bekleniyor. Dev finans projesinin bankalar etabında Vakıfbank, Ziraat Bankası ve Halk Bankası'nın ilgili birimleri de faaliyete geçecek. Proje aynı zamanda ofisler ve alışveriş merkezi etabıyla açılışın çok öncesinden kapasitesinin kat be kat üzerinde talep toplamayı başardı. Merkezdeki ofis çalışanlarıyla birlikte her gün 100 bin ziyaretçiyi ağırlaması beklenen alışveriş merkezinde ise yerli ve yabancı dünyaca ünlü markaların mağazaları yer alacak. Ayrıca İstanbul Finans Merkezi bünyesinde 5 yıldızlı otelde yer alacak. Otel 325 oda sayısı ve 80'e yakın uzun süreli konaklamaya uygun oda tipiyle hizmet verecek.